Kendisine bir şey yapıldığında öyle bir müdahale eder ki zannedersin ki dünyanın sonu gelmiş. Bak dünyanın sonu gelmiş sanki. Onun böyle bir dokunduğunda o gadap gelir. Gadap geldiğinde sınır tanımaz. Allah'a küfreder, peygambere küfreder, vatan tanımaz, bayrak tanımaz, insan tanımaz. Allah muhafaza. Zaten siması bile değişir. İnsanlıktan çıkar. Bak normal şartlarda o adamın yüzüne bak. Bir de gadaplandığında bak. Gadap geldiğinde Allah muhafaza eylesin. Gadap geldiğinde artık o şey gibidir. Hani kukla. İpleri şeytanın elinde. İpleri şeytanın elinde. Allah muhafaza eylesin. Bir insan gadabını yenerse, gadaplandığında o yapmak istediği işi tehir eder de Allah derse, Allah Teala ona ayrı bir kapı açar. Ama unutmayınız ki gadap tek başına cehennemlik bir günahtır. Bunu arz etmiş olayım. Gadap. Bak mesela şu anda, hatta kapatabiliriz. Şu anda mesela bizim çocuk, şehvet ve gadap arkadaştır. Şehvet bedeni büyütür. İhtiyacın olmayan şeyleri bile ihtiyacın varmış gibi gösterir. Gadap da o ihtiyaçlarına müdahale ettiğinde senin kuduran tarafındır. O yüzden çocuklara şiddet filmleri seyrettirirler. Şiddet oyunları yaptırırlar. Çocuklarımız da o bez bu bez ondan sonra sınır tanımaz bir hale gelir. Gadapla şehvet beraberdir. Bunu hatırlatmak isterim. Bir başka Allah Teala'nın Allah muhafaza huzurundan tard ettirecek şey cimriliktir. Cimrilik. Bakın cimrilik derken iktisat yapmamayı, yani hesaplı oluyor. Bir insanın şeyi var. Ya bizim öyle diyor, bizim şey çok cimri. Neden? Ya geçenlerde bir ayakkabı beğendim. Vallahi o kadar cimri ki şu kadar paraya ayakkabı alınır mı? Cimri. Abi kusura bakma, hakikaten 15 bin liraya ayakkabı alınmaz ya. Yani bugün adamın maaşı kadar bir şey. Sen 1 milyar kazanıyorsun. Sen 300 milyon kazanıyorsun. Ha ona bir şey diyemem, tamam. Ama kendinde zaten 35-40 bin lira gelirin varsa, hani ayranı yok içmeye, niye gider soda içmeye falan tarzında bir durum oluyor yani. Arkadaş 15 bin 20 bin liraya sen niye alıyorsun? Adamı tam tuzu kuru. Yani anladım.
Şimdi bu hesabı yapmak cimrilik değil. Ya falan hiç de bize şey yapmıyor. Yani bir kere canımız çekti bizim, bilmem ne yiyeceğiz. Ne kadar? 2000 lira. Bu. Evet. Ne markaymış. Abi komple fabrikası olsa ne olur ya? Neticede ağzım benim aldığı kadar şey. Bu nasıl? Ben hiç havyar yemeyecek miyim? Abi ye ama maaşın ne kadar? İktisat yapmak cimrilik değildir. Cimrilik ihtiyacın olan bir şeyi veya ihtiyaç sahibi verdiğinde verebilecek durumdayken onu ondan men etmektir. Bir de Allah'ın vermeyeceğine inanmaktır. Mesela zekat vermiyor adam. Verirsem diyor bir daha vermez. Allah'ı cimri gösteriyor. Allah'a inanmıyor yani. Cimri insan veya affedersiniz böyle hasta tipler vardır. Dışarıda vesaire arkadaşları arasında ona yedirir içirir. Evine böyledir. Çocuğuna yedirmez. Var böyle ruh hastası insanlar çok he. Onlar bir kuşaktan yetişmişler. Onlar nasıl bir arıza çıkmış bilmiyorum. Evine yedirmez mesela. Çocuğuna giden paradan böyle daralır. Bir de birisi, bir hocam anlatmıştı beni. Benim Arapça hocalarımda Allah rahmet eylesin. Hasbi hocamın yani çok ya bizim etrafımızdaki, hani siz bana hoca diyorsunuz ya, biz hoca falan değiliz de ama çok güzel hocalar gördüm ben. Yani otur böyle onları dinle ya unutmazsın da he. O kadar güzel anlatırlar. Şaka da yaparlar. Asabiyle asabi olanları da vardı. Onlar da ayrı bir cins. Onu da unutmazsın. Birisi sopa korkusuna ama bir de çok tatlı insanlar vardı. Birisinden bahsetmişti bir gün. Memleketin ismini vermeyeceğim arkadaşlar, rencide olmasın. Şimdi hemşerilerimiz toprağı vardır burada dinleyen, seyreden. Yani şimdi adı çıkar. Fabrikatör zengin. Bu anlattığım eski zamanlarda. Kuruşu kuruşuna muhasebecisine talimat verilmiş. Kuruşu kuruşuna zekatını hesaplattırırmış. Zekatını. Senede vereceği zekatı hesap iyi dermiş hesap bak çok güzel yap. Hesap çıkarmış. Şey şu, böyle anlatırdı hocam. <laughs> Muhasebeci dermiş ki tamam parayı ayırın. Sesi giderdi diyor. Parayı ayırın. Ben birkaç gün yokum dermiş. <laughs> Hasta yatarmış. <laughs> O kadar şey ki zor veriyor ki. 3 gün 4 gün ben gelmiyorum. Beni aramayın. Ev telefonu, o zaman cep telefonu falan diyor. Sakın telefonla falan aramayın. Kimseyle görüşmek istemiyorum. Bana gelmeyin sakın. Verin. Ben geldiğimde döndüğümde zekat parası her yere dağılmış olsun. Sendeler diyor. Birisinin yardımıyla falan <laughs> giderdi diyor.
Allah'ım. Fakat hocam bunu anlatırken <laughs> ya dur bir şey anlatayım. Vakit mi az? Bugün soru almayacak mıyız? Ne olacak ya? Çok vakit kötü gidiyor. Bunu da hocamdan, başka bir hocamdan dinledim. Şimdi ama buraya bağlayacağım. En önce bu şimdi hasta olan adam göçtü gitti. Kaç sene evvel? 20-25 sene falan oluyordu rahat. Hocam ondan önce göçtü. Bunu anlatan hocam. Hocam derdi ki, biliyor musunuz derdi. O adamın sevabı çok. Nefsine ağır gele gele bunu yapıyor çünkü. Kolay bir şey değil hocam. Yani bugün çocuğun böyle elindeki ayısını alamaz. İstemiyorum <laughs> diye kendini atar yani. Yani o çocuk düşünebiliyor musun? Çok sevdiği bir oyuncak var. Kardeşine bunu falan. Aa, hani böyle çok seviyorum ama verin. Yani o çocuğu kutsarsın sen yani. Aa falan dersin. Yani bu adam parayı ana kadar seviyorsa hesabını yaptırıp ya sendeleyerek çıkıyor ve diyor ki beni aramayın 3 gün 4 gün yani. Ben kendimde değilim diyor yani. Anlatabiliyor muyum?